Sercan abi hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Güzel mekan dediler, geldik ama.
Yani abi gördüğün üzere buradayız, mekandayız. Sen de bizim mekanımızdasın.
O zaman başlayalım.
Başlayalım abicim, buyur.
Evet Baki abi, hoş geldin kendi mekanına.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee,
Şimdi Film Time'dayız abi.
tamam.
Bize önce Baki abiden, sonra markandan bahseder misin?
Ben Baki Giresunluyum. iki bin ondan bu yana bu sektör içerisindeyim. Film Time'ı üç yıl önce iki bin yirmi bir yılında kurduk. üç M bayisiyiz. iki yıldır da üç M'le çalışmaktayız. üç M dünya devi olduğu için köklü bir firmayla çalışmayı tercih ettik. Firmamızda P P F kaplama, şeffaf kaplama, renkli kaplama, devamında detaylı pastacılığa, kuaför, seramik, o tür işler yapmaktayız. Pastacılığa, seramikte çoğunlukla yine üç M'i tercih etmekteyiz. P P F'te tabii ki üç M'i tercih ediyoruz. Devamında zaten vazgeçmezimiz cam filmi. O zaten cam filmi hep üç M'i kullanıyoruz. P P F bölümünde bayan arkadaşlarımız çalışıyor. Bayan arkadaşlarımızı daha çok bu sektöre yönlendirme amaçlı çalışmalarımız var.
Kadın istihdamına önem verdiğinizi gördüm ben burada.
Evet, tabii ki. Ee, şu anda dört tane bayan çalışanımız var.
Şu an kaç bayan arkadaşımız çalışıyor burada? Hedef ne peki burada?
Hedef kaplama bölümünde on tane bayan arkadaşı planlıyoruz. Hedefimiz o. Şöyle, bayan arkadaşlar genelde yurt dışında çok var bu işleri yapan.
Evet, görüyoruz videolarda.
Ama Türkiye'de biraz uzakta duruyor bayan arkadaşlar. Dediğimiz gibi tam bayan arkadaşların yapacağı bir iş, titiz bir iş.
Evet.
Zaten bizim istediğimizde e, bayan arkadaşların titizden dolayı biz bu işleri bayan arkadaşlar yapmasını daha çok tercih ediyoruz tabii.
El işi biraz.
İleriki dönemlerde bayilikler açacağız.
Çok güzel.
Çoğunluk her ilde bir bayiliğimiz olmasını planlıyoruz. Tabii ki bu ileriki dönemlerde. Şu anda Gebze'deyiz.
Film Time adını nereden alıyor peki?
Film Time adını nereden alıyor? Film Time adını yaptığımız işe göre bir film dedik, devamında time dedik, film zamanı dedik, devamına dayı ekledik derken bu isim çıktı meydana. Tabii bunu bu iş yerini açmadan önce aklıma gelmişti Film Time ismi. E, devamında farklı, önceden farklı dükkanlarım da oldu, iş yerlerinde oldu tabii. Bu beşinci iş yerim. Bunun devamında tabii ki böyle büyük bir yeri açmayı biz de planlamıyorduk ilk başta ama yer güzeldi. Biz de büyüme hedefliydik. Bizim için çok güzel bir tecrübe oldu ve yerimiz de şu anda çok güzel.
Yer maşallah ulaşılabilir ve bu yoğunluk, yani bu büyüklükte bir mekanı bulabilecek çok az yer var bence.
Yerimiz çok iyi. Zaten tasarımını da biz yaptık. İş yerinin tasarımını ben kendim yaptım. Ve şöyle bir sonraki iş yerlerimiz genelde bina türü yerlerde düşünüyoruz. Çünkü bu tür böyle geniş arazi üzerine yer bulmamız biraz zor açıkçası. Genelde butik bir şekilde çalışmayı planlıyoruz. Çok büyük yer açmak değil de genelde butik olarak çalışmayı planlıyoruz. Ve dediğim gibi her ile bir bayi düşünüyoruz şu anda. Ekibimizin de hepsini biz kendi bünyemiz altında eğitimlerini verdikten sonra bayilere yönlendireceğiz. Dışarıdan pek usta almıyoruz biz. Kendi bildiğimiz sistemde çalışmayı planlıyoruz. Çoğunlukla zaten kaplama bölümünde bayanları hedeflediğimiz bayan arkadaşlar. Cam filmi ve zaten kuaförü, pastacılar bölümlerinde genelde erkek Arkadaşlarımız çalışıyor. Pasta cilada üç M'le çalışıyoruz. Bazen farklı markalarda tercih ediyoruz. Her aracın kaporta boyası tabii bir olmadığı için ama çoğunlukla seramik kaplamada üç M'i tercih ediyoruz.
Folyo'da peki?
Folyoda tabii ki üç M'i kullanıyoruz. En çok tercih ettiğim Pro yüz serisidir. yedi yıl garantisi vardır ve Türkiye'den her tarafında garanti kapsamına girmektedir. E, müşterimize örneğin uygulamayı biz yaptık. Farklı bir ile taşındı. Gittiği zaman sistemde zaten kaydı çıkıyor. Bulunduğu ildeki bayide garanti kapsamına giriyor. O yüzden köklü bir firma olarak üç M'i tercih ediyoruz biz tabii ki.
Şimdi mekanı gezmeden önce ben yakalamışken seni böyle oturarak abi.
Evet.
<laughs> Japan Fest'e geliyorsunuz galiba.
Tabii ki illaki.
Teşekkür ederiz. Peki oraya, yani nasıl diyeyim, bizi takip eden, izleyen arkadaşlarımız için özel bir kampanya yapsak ya da örnek veriyorum on kişiye desek ki kaput koruma burada hediye olsa, böyle bir şey yapma şansımız var mı? Mümkün mü öyle bir şey, olabilir mi?
Tamam, olur. Tabii ki, tabii ki olur. Neden olmasın?
Tamam, detayları o zaman videonun altında paylaşalım biz.
Ve devamında da şöyle de bir şey yapabiliriz. Komple kaplamalarda da yüzde on gibi bir indirim yapabiliriz gelen arkadaşlara, Japon Fest'ten gelen arkadaşlara.
Vallahi süper. Tamam.
E, bu tabii sınırlı bir sayıda olmaz. Şöyle yapabiliriz. üç M Pro yüz ve Pro iki yüz serilerinde yüzde ona kadar da indirim yapabiliriz. O şekilde de bir çalışmamız olabilir.
Tamam, biz çok mutlu olduk. İyi ki tanıdık sizi.
Memnun oldum. Ne demek?
Arkadaşlarımız da umarım bunun tadını çıkarabilirler.
Bizi tercih ettiniz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. O zaman şu kaplama olayına bakalım abi.
Tabii ki. Şu anda P P F kaplama uygulamasını yapıyoruz. P P F'in altına sıktığımız su genelde bebek şampuanı kullanıyoruz. Araca herhangi bir zararı olmaz. P P F kaplamanın özelliklerini anlatıyorum. P P F kaplama koruma açısından şu anda en üst derecede olan üründür. P P F kaplama taş vurgularından, ufak tefek sürtmelerden, kazalardan boyayı en üst derecede korumaktadır. Söküldüğü zaman örneğin diyelim ki kapıyı vurdu, araç deforme oldu. P P F söküp boyası düzeltme yapılır. Devamında P P F uygulaması tekrar yapılır. Araçta ne kaporta ne boya gibi işlemler söz konusu olmaz. Şu anki araçların da genel piyasası yüksek olduğu için koruma açısından P P F'in üzerine ürün yoktur. Seramik kaplama da güzeldir ama diyebilirim ki seramik kaplamadan P P F yirmi kat daha çok dayanıklıdır ve parlaklık açısından da bize şöyle birçok araba geliyor. Şu anki çoğu arabanda boyası çok incedir. seksen doksan mikron kalınlığındadır. Biz P P F'i kaplıyoruz. Kaplamadığımız parça P P F'ten kat kat daha mat durabiliyor. Çünkü araçlar artık vernik dahi atmıyorlar diyebiliriz. Çünkü çok ince, seksen doksan mikron kalınlığında.
Bunun için de çoğunlukla tercih edilen P P F kaplamadır. Uzun süreçte kullanımlarda dahi değil de yani kısa, örneğin bir yıl bile kullansak aracı P P F kaplamayı fazlasıyla tavsiye ediyoruz. Söküm esnasında kesinlikle boyaya bir zarar vermez. Çok kolaylıkla çıkar. Tabii ki bu kullandığımız ürünler kaliteli, bilinmiş markalar olursa tercihimiz bu yöndedir. Çoğunlukla tercih ettiğimiz kaplamalardan biri de zaten mat P P F kaplamadır. Arabaya çok güzel estetik sağlar ve koruma açısından da P P F'e göre çok daha dayanıklıdır kopma açısından. Ama mat P P F kaplamamızda şu bir eksi yönü vardır. Çizilmelerde kendini yenilemez ve kılcal çizikler de oluşmaz. Çizikler çoğunlukla küçük çaplı kazalar veya dışarıdan aldığı deformelere göre zedelenir. Onun devamında P P F kaplamamızda, yani mat kaplamamızda pek bir deforme söz konusu olmaz. Bu tür renklerde, gri renklerde falan çoğunlukla matı tercih ediyoruz. Birçok orijinalde olmayan renge sahip oluyor. Zaten çoğunlukla dediğim gibi mat P P F'i daha çok tercih ediyoruz.
Biraz kaslı arabaları daha kaslı gösteriyor galiba. Mat özelliğiyle.
Tabii ki, tabii ki. Kaslı arabaları ve spor arabaları da çok daha agresif ve daha hoş gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Yüzeyde de pürüzlü bir yüzeye sahiptir. Dokunuşta da çok güzel his verir. Ama dediğim gibi her rengi de gitmez.
Evet.
Her renkte hoş durmaz. Çoğunlukla e, bu tür renkler.
Siz yönlendiriyorsunuz değil mi insanları?
Tabii tabii.
Yani ben bunu istiyorum diye geldim sana.
Bir
Yakışmazsa sen ne yapıyorsun abi?
zaten şöyle yapıyoruz. Aracı ilk e, başlamadan önce müşteriyle birlikte bir demo yapıyoruz.
Hı hı.
Bir parçasını kaplıyoruz.
Evet.
Müşteri okeylediği zaman, tamam dediği zaman uygulama yapıyoruz. Zaten şu anda da çok yapılan bir ürün olmadığı için ve herkesin yaptırmadığı bir ürün olduğu için müşterinin bunu görsel bir görmesi gerekiyor ki ona göre net bir karar versin.
Evet.
Bitiminde de çok farklı bir renge bürünüyor araç.
Şu anda e, kaputumuz, P P F'imizi uygulamamızı yaptık. Dediğim gibi iki ürünü birden sunuyoruz müşterilerimize. Hem koruma amaçlı hem estetik görünüş amaçlı. Şu anda görselinden çok çok farklı bir e, renge sahip oldu aracımız. Bu tür büyük araçlar veya spor araçlarda çok daha tercih ettiğimiz bir e, uygulamadır. Hem koruma açısından hem e, estetik ve görüntü açısından çoğunlukla bu tür araçlarda mat P P F'i e, müşterilerimize öneriyoruz. Ve bitiminde de müşterilerimiz fazlasıyla beğeniyor. Bizim de çoğunlukla zaten hem görsel olarak da e, tercih ettiğimiz uygulamamız mat P P F kaplamadır.